B C'yi uzatalım ve bunun da A D'de değdiği yere F noktası diyelim. Şimdi F A B üçgeninde şöyle bir özelliğimiz vardı. Buradan açıortaylar geliyorsa bu açının F'nin yarısı artı doksan olduğunu söyleyebiliyorduk. Buraya bir alfa diyelim. Şimdi doksan artı alfa bölü ikinin ne olduğunu, yüz on beş olduğunu söyleyebiliyorduk. Bunu attık diğer tarafa. iki ile de çarptık. Alfamızın elli derece olduğunu gördük. Şimdi burası elli derece ise şurası kaç derece? yirmi olması lazım ki yirmi ile otuzu toplayayım elli gelsin değil mi? Buradaki üçgende iki iç bir dış yaptık. Peki burası yirmi derece ise buranın da yüz altmış derece olması lazım ki yüz seksene tamamlayalım açımızı. Doğru cevap E şıkkında. D'den A B'ye şöyle bir dik atalım. Aynı şekilde A B'yi de bu tarafa doğru uzatıp C'den buraya bir dik atalım. Bu diklerin uzunluğu eşit. Burası yüz kırk beş derece ise burası kırk beş, burası kırk beş derece olacak. Demek ki doksan kırk beş kırk beş üçgeninde kenarlarımız üç üçmüş. doksanın karşısı üç kök iki olmuş. Peki buranın üç olduğunu gördük. otuzun karşısında üç varsa burada otuz altmış doksan üçgenimiz var. doksanın karşısında iki katı altı gelecektir. Doğru cevap C şıkkında. Bu kareden buradaki üçgenlerimizin alanını çıkarttığımız zaman istenilen alan ortaya çıkacaktır. Şimdi birim karelerden oluştuğundan dolayı burası beş birim, burası da beş birim. Karemizin alanı yirmi beş birim karene çıkartacağız. Şuradaki üçgenin alanıyla başlayalım. üç çarpı iki bölü ikiden burası üç birim kare. iki çarpı iki bölü ikiden burası iki birim kare. üç çarpı dört bölü ikiden burası altı birim kare. üç çarpı bir bölü ikiden burası üç bölü iki birim kare. Toparlayalım. üç, iki, altı daha on bir artı üç bölü iki şuradaki alanımızda. Bu işlemi yaptığımız zaman yirmi iki, yirmi beş bölü iki, yirmi beşten yirmi beş bölü iki çıkarsa yirmi beş bölü iki birim kare doğru cevabımız olur. O da C şıkkında. A B E D bir deltoid olduğundan dolayı şurası dik ve burası da üç olmak zorundadır. Bu buna eşit olduğu için bu da buna eşit olacak. Burası dikse burası da dik olacak diyebildik. Burası üç, burası dik. Ve bu üç dört beş üçgeniymiş. üç kere dört bölü ikiden altı birim kare olarak alanımız gelmekte. Doğru cevap C şıkkında.
Şimdi A E'yi uzatalım. Buradan bir dik atalım ki şu üçgenimizin yüksekliğini bulmuş olalım. Değil mi? Yine aynı şekilde A B C üçgenimizin yüksekliğini de şu şekilde çizelim. Şimdi B D dört kök iki olarak verilmiş. Ben şu kısma A kök iki diyorum, yani E D uzunluğuna. Burası kırk beş dereceymiş. Burası da kırk beş derece. doksan kırk beş kırk beş üçgeni olduğu için burası A, burası A santim olarak gelecek. Yine B E uzunluğuna da B kök iki diyorum. Şimdi dikkat edersek burada da bakın bir doksan kırk beş kırk beş üçgeni var. O zaman burası B kök iki ise şu kenar ve şu kenarda ne olacak? B ve B olacak. Şuraya da B diyebiliriz. Şimdi gelelim A B C üçgenin alanına. dört çarpı B bölü iki, taban çarpı yükseklik bölü ikiden iki B oldu. Gelelim A C D üçgeninin alanına. Tabanı dört, yüksekliği A olmak üzere dört çarpı A bölü ikiden bu da iki A. İstenilen şey iki parantezinde A artı B. Bunu bulursak cevabı da bulacağız. Hemen şimdi B D'ye bir geri dönelim. B D'mizin kök iki parantezinde A artı B olduğunu görüyorum. Ve bize dört kök iki verilmiş bu. dört kök iki verilmiş. Kök ikiler gider. A artı B'nin dört olduğunu görürüz. O zaman yazarım burada dördü yerine iki çarpı dörtten. Doğru cevabımız sekiz ile C şıkkındadır. A ile C'yi birleştirirsek A B C doksan kırk beş kırk beş üçgeni olacağından dolayı buranın iki kök iki, şuranın kırk beş, buranın kırk beş ve buranın doksan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bir dik üçgen ortaya çıktı. Pisagor yaparsak x bulunur. X kare eşittir iki kök ikinin karesi sekiz artı birin karesi bir. X'imiz de buradan üç gelecektir. Doğru cevap B şıkkında. B'den aşağıdaki doğruya bir dik atıyorum. Yine A'dan da aynı şekilde aşağıdaki doğruya bir dik atıyorum. Buraya bir dersem burası da bir olacak. doksan kırk beş kırk beş üçgeni var çünkü burada. Şuranın da kök iki olduğunu söyledik. E şimdi bununla bu birbirine eşit gelecek. Doğrular paralel olduğu için burası bir. altmışta bir varsa otuzda bir bölü kök üç, doksanda iki bölü kök üç var demektir. B C kök iki, A D de buradan iki bölü kök üç olduğundan dolayı doğru cevabımız kök altı bölü iki ile B şıkkında. Buradaki dikdörtgenin alanından şu üçgenlerin alanını çıkarttığımız zaman ilk baştaki alanımızı bulmuş olacağız. Yapalım. Dikdörtgenin alanı burası dört, burası altı birim olduğundan dolayı altı kere dörtten yirmi dört birim kare.
iki çarpı iki bölü ikiden bu üçgen iki birim kare. iki çarpı altı bölü ikiden burası altı. bir çarpı dört bölü ikiden burası da iki birim kare. Ne yaptık? iki, dört, altı daha onu çıkarttık. İlk alanımız on dört birim kareymiş. Şimdi gelelim ikinci alanımıza. Yine şu dikdörtgenden buradaki üçgenlerin alanını çıkartarak son alanı bulmaya çalışıyorum. Ee, burası üç, burası da iki, dört, beş birim. üç kere beşten on beş dikdörtgenimizin alanı. iki çarpı iki bölü ikiden burası iki. bir çarpı beş bölü ikiden burası da beş bölü iki. Ne yapıyorum? iki ve beş bölü ikiyi çıkartacağım. iki ve beş bölü ikiyi çıkartacağım. Böylelikle yirmi bir bölü iki geldiğini söyleyebileceğiz. Değil mi? on üç, iki, yirmi altı, evet yirmi bir bölü iki birim kare son alanda. Ne kadar bir azalma var? on dörtten getirip yirmi bir bölü ikiyi çıkartalım. yirmi sekiz, yedi bölü iki birim karelik bir azalma var. Bu da C şıkkında.